Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Ben ayak bileğinden parçalı kırık olarak bir kırık sıkıntısı çektim. Ayağımı üç tarafında kırdım. Ve yaklaşık 11 Nisan akşamıydı benim ayağımı kırdığımda. 11 Nisan akşamı hastaneye gittim. Yaklaşık 20 Nisan'a kadar hastanede kırık halde, ayağım şiş ve ödem olduğu halde 20 Nisan'a kadar yaklaşık 9 gün bekledim. Ameliyat olma günümde. Neden ameliyat olmadığımı sordum ve ayağının şiş ve ödem topladığından dolayı seni ameliyat edemiyoruz dediler. Ve 20 her neyse 20 Nisan'da beni ameliyat aldılar. Ve 20 Nisan'da ameliyat aldıklarında ayağımın iki tarafında, mesela şöyle göstereyim, bir burada bir de burada iki kesik attılar. Attıklarında birine plak, diğer tarafına da iki tane uzun vida attılar. Parçalı kırıkları öyle tutturdular. Ve onun 20 Nisan çıktığım gün, o günün akşamında müthiş bir ağrı. İnsanın canı bir yere toplanır, ufak bir yerde arası oraya, bütün her yeri olur ya. Benim de öyleydi. O gün boyunca bütün ağrım oraya toplanmış, canımdan can alıyorlarmış gibi öyle bir ağrı hissettim. Çünkü ameliyatımdan dolayı iki taraflı kesildiğinden dolayı bir tarafı 15, bir tarafı da yaklaşık 19 dikiş atılmış ve 34 tane dikişim vardı. 34 tane dikişten dolayı çok ağrı ve çok yanık hissi oluyordu. Beni anestezi yaparken komple uyutmadılar tabi. Belden verdiler. Belden aşağısı uyuştu. Ve çıktım, yaklaşık 3 gün sonra hastanede çıktım. Taburcu oldum. Doktor hiçbir şekilde ayağını basmayacağını ve kendine çok iyi bakman gerektiğini, ayağını yüksekte tutmanı, şiştiğin, ödemin olursa eğer buz tedavisi uygulayacağını. Yani eve geçtim. Eve geçtikten sonra bir de arkadaşlar sizin için avantaj, ameliyat olduktan sonra sigara içiyorsanız ya da sigara kullanıyorsanız o kemik iyileşmesinden sürece sigaranızı azaltın. Çünkü emin olun, belki siz kullanıyorsunuz, belki hoş gelmiyor ama cidden çok etkisi oluyor. Ben sigara kullanmıyorum ve benim ayağımın, kemiğimin tamamen yerine oturması ve ayağımı ağrı hissetmemem, ameliyattan 25 gün sonraya kadar hiçbir ağrı hissetmedim. Ve 25 gün sonra doktora gittiğimde, gitmeden önce her 3 günde bir, eve geldiğimde her 3 günde bir sağlık kurumundan, büyükşehirden ya da hangi ilçeye bağlıysanız o ilçeden, sağlık kuruluşlarından Ayağıma 3 günde bir pansumana geldiler ve ayağımın çok çok iyi iyileştiğini ve çok çabuk kaynama yaptığını, dikişlerin oturduğunu söylüyordu gelen arkadaşlar. Bazen de doktor geliyordu. Onun için de ilçenizin ya da ilinizin bağlı olduğu hastane ya da şeyden, büyükşehir ya da şeyden, ilden evde sağlık sistemini arayıp evde sağlık sistemi pansuman isteyiniz. Belki hastaneye gidecek durumunuz yoktur ya da hastaneye gidemiyorsunuz, ağrınız, sızınız vardır. Eve gelip pansuman yapıyorlar. Böyle bir öncelik var. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. 25 gün sonra yaklaşık 12 Mayıs'ta benim 20 Nisan ameliyat oldum. 12 Mayıs'ta randevum oldu. Kontrole gittiğimde bana film çekil gel. Ondan sonra dikişlerini alalım. Hem de ayağımın yarısı alt taraftan yukarıya kadar komple alçılıydı. Üst tarafa çıktı. Pansuman yaparken burayı açıp öyle pansuman yapıyorlardı. Filmi çekildim. Dikişlerimi aldırdım. Doktorun yanına gittim. Doktor çok güzel kaynadığını ve çok güzel baktığını söyledi. Ve bunun için de dedi, alçını her şeyini çıkarıyorum dedi. Hiçbir şey istemiyorum senden dedi. Sadece dedi sana güvendiğimden dedi. Bu iyileşmeyi gördüğüm için dedi. Bundan dolayı dedi. Sadece dedi basma dedi. Hafiften dedi sporlarını yap dedi. Egzersizlerini yap dedi. Sana dedi egzersiz göstereceğim dedi. Ona göre dedi ayak bileğini güçlendirmeye bak dedi. Tamam dedim. Güçlendirmede arkadaşlar doktorun gösterdiği şunu geriye çekiyoruz. Tutuyoruz, bırakıyoruz. Geriye çekiyoruz. Bunu yaparken ağrıyı hissedene kadar bekletebiliyoruz. Ve ayağım hala biliyorsunuz sargılı, sargılı bırak demedi ama ben dikişlerden dolayı, dikişlerin alındığı yerlerde yaralardan dolayı herhangi bir yere yatarken ya da bir yerde dururken vururum ya da soyulur diye o yüzden ben sardım. Normalde boştaydı. Ve ileri sağ sol çevirme, topu oynatma. Benim bir ufak da topukta bir ağrım oluyor. O da normal. Basmadığımızdan dolayıymış. Ayağı yere indirdiğimde morluklar oluyor. O da normalmiş. Ve geldim. 15 gün sonra tekrar randevu verdi. Ve egzersiz yapıyorum. Herhangi bir ağrım, bir sızım yok. Size de tavsiye ediyorum. Bakın yine söylüyorum. Doktorun dediği gibi sigara çok büyük etki. Kemiklere çok büyük zarar veriyor ve iyileşmesini çok gece bırakıyor. Siz siz olun. Biraz daha dikkat edin. Şimdiden hepiniz beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese tekrardan geçmiş olsun. Hayırlı günler diliyorum.